Evet, ne yapıyoruz şimdi? Geldik, güzel bir idman yapalım değil mi? Şimdi ne yapalım? Suyumuzu alalım. Suyumuzu da aldık. Bir idman yapalım. Kendimize gelelim. Sonra da işimize gücümüze bakalım. Sabah kardiyomuzu yaptık zaten. Hadi bakalım. Siz de o güzel poponuzu kaldırın. Hadi bakalım idmana. Evet arkadaşlar. Haftanın ilk günü idman bitti. Hadi bakalım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Tembellik yapmayın ve sporsuz kalmayın. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, hadi bakalım bir kahve molası verelim. Uf. Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Hepinize selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Benim idmanım bitti. Geldim. Şöyle oh. Sodamı içeceğim. Oh. Sodamı içip eve gidip öğünümü yiyip istirahat edeceğim arkadaşlar. Bu arada hava çok güzel. Hafif bir serinlik var ama öyle çok fazla bir şey yok yani. Bilginiz olsun. Evet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, hafta sonu biliyorsunuz ki Buğra Keskin çıktı. Pro kartını aldı. Kendisine tekrardan Instagram hesabımdan zaten duyurusunu yapmıştım alır almaz. Hemen sonrasında da bu videoda da kendisine başarıların devamını diliyorum. Ama süreç bundan sonra başlıyor. Bunu her seferinde dikkat ederek söyledim. Bundan sonra inşallah profesyonel ligde gerçekten bodybuilding branşında özellikle iki yüz on iki kategorisinde inşallah güzel bir kulvar yakalar. Umarım orada da Emin gibi ve diğer sporcularımız gibi ilk beş içerisinde yer almaya çalışır. Bu çok önemli çünkü. Diğer türlü çünkü pek bir önemi olmuyor arkadaşlar ama gerçekten kendisini kutluyorum. Özellikle N P C Pro Qualifier'dan önce Cuma günü bir video yayınlamıştım. Emre Baş ve e, Buğra Keskin'le alakalı ve orada da dile getirmiştim. Tahmin ettiğim adamlar gelmezse Buğra'nın alabileceğini, Emre Baş'ın e, overall'a kalabileceğinden de bahsetmiştim. Evet arkadaşlar, Emre Baş da kıl payı yırttı. <laughs> Pro kartı kaçırdı. O da büyük ihtimalle zaten yine bu tarz bir eliminasyonda pro kartını alacaktır. Mühim olan ondan sonrası, ondan sonraki süreç çok önemli. Yoksa zaten her zaman söylüyorum, Her zaman dile getiriyorum. Formunuz hazırsa, kategoriye uygunsanız zaten bir şekilde Pro kartı birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ya da sürekli takip ettikten sonra zaten Pro kart alırsınız. Önemli olan profesyonel ligde ilk beşi yakalayabilmek. Türkiye'mizden de yıllardır dile getirilen işte Pro Show'da niye kimse yok, niye şöyle yok, niye böyle yok. Görmüş olduğunuz üzere uluslararası düzeye açıldığınız takdirde, kısır döngüde sınırlar içerisinde kalmadığınız takdirde Pro kartında, Pro kartlı sporcuların da ülkemizden çıkabileceğini herkes gördü. Yıllardır bana sorulan bir soruydu bu. Hocam niye işte ülkemizden Pro kartlı sporcular çıkmıyor, niye olimpiyaya kimse gitmiyor? Her zaman dile getirdiğim bir şey vardı. Antrenör yok. Bunun yoksa genetikle onunla bununla pek bir alakası yok. Ama hep biliyorsunuz ki hep söylemler değişiyordu. Ama bunun da meyvelerini ülkemiz zaman içerisinde topluyor ve gerçekten çok güzel ilerliyoruz. Rekabet artıyor. Rekabet arttıkça daha iyi, daha sıkı, daha tecrübeli sporcularımız da çıkacaktır. Umarım ülkemize antrenör sıfatında da, antrenör, antrenör kriterinde de umarım iyi sporcular ülkemizden çıkar. Vallahi geldim, çok yorgunum arkadaşlar. Bu hafta seçim haftası zaten biliyorsunuz. Aynı zamanda gündem seçim. Bununla beraber ülke çok karışık durumda. En son Erzurum'daki olayı biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun yaşadıklarını. Ve yaşadıklarını diyorum ama buraya sanki Ekrem İmamoğlu'nu tutuyormuş gibi sakın şey yapmayın. Çünkü bu konuda benim söyleyecek çok şeyim var esasında. Dile getirsem mi dile getirmesem mi diye esasında çok fazla düşündüm. Buna, bununla alakalı video yapsam mı yapmasam mı diye düşündüm. Çünkü insanlar hazır kıta hate'lik yapmak için bekliyorsunuz. Bekleyenleriniz var daha doğrusu. Onun için ufak birkaç cümle esasında sarf etmeye karar verdim. Onun için şu anda da Buğra Keskin ve Emre Baş'tan sonra da bu konuya değinmek istedim. Arkadaşlar bakın. Yüksek Seçim Kurulu Ekrem İmamoğlu'na Erzurum'da miting alanı dışında miting onayı vermemiştir. Bununla beraber bu onayı almayan Ekrem İmamoğlu kendi başına buyruk, kendi C H P yönetimiyle beraber bir karar alıp böyle bir eylem gerçekleştirmiştir.
Partisi İl Başkanlığı ve İmamoğlu tweet atarak kamuoyunu yanıltıcı bilgiler paylaşıyorlar. Şimdi önce şunu ifade edeyim. Malumunuz dört Mayıs'tan itibaren iki bin on beş Mayıs akşamına kadar artık seçimin idaresi İl Seçim Kurulu tarafına verilmiş, yetki onlardadır. Gerekli miting alanlarının tespiti, gerekli miting izinlerinin verilmesi, her türlü seçimle ilgili yönetim İl Seçim Kurulu'nun emrindedir. İl Seçim Kurulu miting alanlarını belirlemiş. Erzurum'umuzda belirlenen miting alanı, yeni miting etkinlik alanı olan alan. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in miting yaptığı alan olarak tespit edilmiş. Bu alanla ilgili otuz Nisan akşamına kadar miting yapacak Cumhur, e, Cumhurbaşkanı adayları müracaatlarını yapılar. bir Mayıs günü de aynı güne denk gelen partilerin mitingleri İl Seçim Kurulu'nda seçim heyeti beraber toplanarak karara bağlanıyor. Ben bu olay üzerine İl Seçim Kurulu'na parti mensubumuz AK Parti mensubuna sordum. Ve İl Seçim Kurulu'na da telefonla sordum. Size böyle bir müracaat var mı? Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nın miting yapacağıyla ilgili herhangi bir yazılı müracaatları yok. O halde bir partinin genel başkanı bunları bilmeyecek kadar deneyimsiz ve tecrübesiz mi ki belediye başkanı miting alanını tahsis etmiyor? Miting alanını boşaltmıyor. Biz miting alanı belli bir alan. Miting alanı bomboş. Eğer bir miting yapılacaksa orada yapılır. İkincisi, arkasından İmamoğlu efendim buraya geliyor, esnaf ziyareti yapacağız diye ve hemen şehrin merkezinde bulunan altı otopark, üzeri de ufak bir meydan alanda miting yapmaya kalkıyor. Burası bir miting alanı değil. Kendilerine defalarca valilik tarafından, emniyet tarafından söyleniyor.
Bunun sonucunda da Erzurum'da maalesef ki H D P'ye karşı olan, Yeşil Sol Parti'ye karşı olan büyük bir vatansever kitle mevcuttur. Bundan kaynaklı da orada zaten videoları izlerseniz zaten görürsünüz. Hatta buralara bir yere de serpiştirdim. Zaten aracın üstüne çıktıkları andan şemsiyeler açıyorlar. Yani konuşmaya başlamadan önce zaten şemsiyeleri açıyorlar. Şemsiyeleri açtıkları için hemen oradan zaten görüntülere bakar da pet şişeler fırlıyor ekranda. Yani olayın vehameti ortada. Ve buna rağmen Ekrem İmamoğlu oradaki halkı düşünmeden maalesef ki bir eylem gerçekleştiriyor ve bunun da ceremesini her zamanki gibi olduğu gibi halk çekiyor.
Hem yalancıdır hem de sahtekardır. Şimdi buradaki belgesini ben size okuyacağım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ek- Ekrem İmamoğlu'nun yedi Mayıs Pazar günü saat on yedide Yakutiye e, kent meydanından başlayarak Cumhuriyet Yakutiye Havuzbaşı kent meydanından başlayarak Cumhuriyet Caddesi'nde esnaf ziyareti gerçekleştirecektir. Gereğinizi bilgilerinizi arz ederim. Ne diyor burada? Miting diyor mu?
Yok. Esnaf ziyareti.
Bu, bu imzalı. Söyleyeyim. Suat Dülger, Cumhuriyet Halk Partisi Erzurum İl Başkanı. Telefonla okumama gerek yok. Ve adresini de okumama gerek yok. Adresini de vermiş. Ve bunu gereğini arz ederim diye altına da yazmış. Ve burada bunu bir vesileyle iki bin yirmi üç.
Bu hadisenin olduğu yer mi ee, Süleyman Bey?
Tabii tabii.
Bu hadisenin olduğu yer.
Tabii tabii. Tabii.
Esnaf ziyareti için izin almış.
Esnaf ziyareti yapacak. Miting yok yani. Bu o kadar büyük bir tahrikkar ki. Yani çok tahrikkar bir adam.
Ya bununla beraber tabii ki bir de ortamda şöyle bir kitle var. Bunları duyurmayan. İşte orada Ekrem İmamoğlu oraya gitti ama izin vermediler miting yapmasına. İşte Ekrem İmamoğlu gitti ama orada böyle bir sıkıntıyla karşılaştı. Ekrem İmamoğlu'nun konuşmasına izin vermedi. Yok arkadaşlar böyle bir şey. Ya buna inananlarınız muhakkak vardır. Buna, bununla alakalı videonun altında yorum da yapacaksınız. Buna da eminim. Ama iyi analiz ederseniz, iyi araştırırsanız bunun böyle olmadığını görürsünüz. Bununla beraber ben sürekli sosyal medyamda C H P'yi eleştiriyorum. Bununla beraber herkes bana Hüdapar'ı öne sürüyor. Hüdapar'la alakalı buraya video da koyacağım.
Şimdi herkes de bir ezber tutturmuş gidiyor. Hizbullah legalleşmek için Mustazaf kurdu. Yargı kararıyla bu gerekçeyle kapatıldı. Kapatıldıktan sonra da bu sefer Hüdapar kuruldu. Hüdapar da Mustazaf-Der'in devamıdır. Bu eşittir Hüdapar Hizbullah'ın devamıdır. Defalarca farklı farklı televizyon kanallarında bu soru soruldu bana. Hepsinde çok net cevaplar verdim. Dedim ki biz kimsenin devamı değiliz. Biz kimsenin uzantısı değiliz. Çok net söylüyorum, bunu onlarca defa söyledim. Biz Hizbullah'ın devamı falan değiliz. Biz onun mirasçısı değiliz.
Aynı zamanda H D P ile alakalı da videolar koyacağım.
Merhaba gelê me hêja, gelê me rûmet, merhaba dayik min, merhaba xuşkê min, merhaba hevalên ciwan, hûn xêr hatin, ser sera, ser çava hatin.
Değerli kardeşlerim, merhaba. Tarihi seçim için artık sayılı günler, saatler kaldı. Bugüne kolay gelmedik. Görmediğimiz zulüm kalmadı. Ama hep beraber direndik. Asla boyun eğmedik, diz çökmedik. Amacımız bu topraklarda eşit, özgür ve onurlu bir şekilde Yaşamaktır. Amacımız huzur, refah ve barış içinde adaletin olduğu bir ülkedir. Şimdi bunlara her zamankinden daha yakınız. İnşallah güzel günlerin kapısını açacağız. İşte bunun için anahtar sizin elinizde diyorum. O anahtarla yeni bir yaşamın kapısını açın. Sandığa gidin, oyunuzu kullanın. Özellikle genç kardeşim, sana sesleniyorum. En yakın parti seçim bürosuna giderek görev almalısın. on dört Mayıs günü bu halkın emeği sana emanettir. O emaneti gözün gibi korumalısın. Seçim akşamı Anadolu Ajansı başta olmak üzere her yerde yalan yanlış haberler yapabilirler. Daha önce yaptılar. Onlara asla kanmayın. Onların yalanlarının karşısında asla diz çökmeyin ve sandık başlarından asla ayrılmayın. Türkiye artık değişime karar vermiş durumda. Emin olun kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Bunun için on dört Mayıs'ta sandığa gidin ve her iki oyunuzu da gönül rahatlığıyla kullanın. Bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na. Değerli halkım, farkında olduğunuzu biliyorum. Ama yine de söyleyeyim. Ben direnme gücümü sizden alıyorum. Ve lütfen şunu unutmayın. Ben buradayım ama kalbim orada sizlerle. Sizlere inanıyorum, sizlere güveniyorum. Özgür günlerde görüşeceğiz. Hepinizi hasretle kucaklıyor, yürek dolusu selam, sevgilerimi gönderiyorum.
on dört Mayıs'tan sonra bu ülkeye demokrasi gelecek. Tek adamın sözünün değil, hukukun, yasaların uygulandığı bir ülke olacak ve Selahattin ve bütün tutsak arkadaşlarımız, rehin tutulan bütün tutsak arkadaşlarımız tez zamanda özgürlüğüne kavuşacak.
Hüdapar'ın videolarının hepsinde, bütün mitinglerinde Türk bayrağı var arkadaşlar.
Biz orada söyledik. Daha önce söyledik. Dün söyledik. Yarın da söyleyeceğiz. Bu meydanda bir kez daha söyleyelim. Şu bayrak seksen beş milyon milletin tamamının bayrağıdır.
H D P'nin hiçbir mitinginde Türk bayrağı yok arkadaşlar. Bununla beraber bazı şeyleri iyi analiz etmeniz lazım. Selahattin Demirtaş'ın kim olduğu, Pervin kim olduğu,
Şimdi düşünsenize, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsunuz ve birisi balkondan izliyorsunuz, bağırıyor P K K'ya özgürlük, P K K halktır diyor. Ondan sonra Biji Serok Apo, liderimiz, önderimiz Apo diyor. Ve zorumuza gidiyor ya, kanımıza dokunuyor. Bu uğurda can vermiş bir aile ferdi olarak zoruma gidiyor, ağrıma gidiyor. Bu daha hemen Allah var, hemen askerin polisi müdahale ediyor. Ama şimdi tamam, H D P'nin milletvekillerini anlarım. Olabilir. Zaten diyorlar yani H D P ile P K K bir değildir diyorlar. Kendilerini kandırsınlar da biz orada yaşayanlar biz biliyoruz. Siz milletvekili listelerini hadi bugün yarın bugün açıklanacak. Ya da hadi belediye başkanları açıklanacak. Hadi bakalım dağda kardeşi ölmeyen, yakını ölmeyen kaç tanesini listeye koyacaksınız? Hadi bakalım. Liste açıklandığı zaman göreceğiz. Kaç tane belediye başkanınızın dağda akrabası yoktur? Selahattin Demirtaş senin bir kere abin dağda terörist. Seni bile lider yapmazlardı abin dağda olmasaydı.
Siz listelerinizi Kandil'e göre ayarlıyorsunuz. Tamam, ben bunu anlıyorum. Peki C H P yani Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu ilkelerinden birisi, altı okundan birisinde milliyetçilik olan bir partide bir milletvekili orada o sloganlar atılırken o da nasıl durabildi ya?
Bunların neyi savunduğunu iyi analiz etmeniz lazım. Bazı şimdi tabii ki döneklik yapıldı. Döneklik yapılıp şöyle bir cümleler sarf edildi. Dediler ki işte biz H D P ile yan yana yürümüyoruz. H D P'yi koynumuza sokmadık. H D P'yi koynuna sokmadı. Şu anda H D P değil zaten ismi. O apayrı bir konu. Yeşil Sol Parti. Koyun koyuna değilseniz bu adamlar nasıl oluyor da C H P'yi savunuyor? C H P ideolojisini savunuyor. Hatta C H P ile aynı ideolojiye, aynı düşünceye, aynı bakış açısına sahibiz diyebiliyorlar. Özerklik konusunda nasıl ağzınız birebir aynı cümleleri sarf ediyor? Nasıl oluyor da Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş'ın salınmasını istiyorsanız, ki videosunu koyacağım, bana oy vereceksiniz diyebiliyor.
Sizin daha evvel bir açıklamanız olmuştu.
Evet.
Ben Mithat Sancar'a aynen böyle sordum. Dedim ki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı dedi ki halka, eğer Selahattin Demirtaş'ın serbest kalmasını istiyorsanız bana oy vereceksiniz.
Evet. Hı. Evet.
Eğer Osman Kavala'nın serbest kalmasını istiyorsanız bana oy vereceksiniz.
Bana oy vereceksiniz.
Gezi Parkı'nın tutukluları, eğer onlar serbest kalsın istiyorsanız bana oy vereceksiniz.
Evet.
Fakat Sayın Cumhurbaşkanı dedi K Y K mağduru.
K Y K mağdurları. Onlar da var. K Y K mağdurlarının mağduriyetinin giderilmesini istiyorsanız oy vereceksiniz. Onlar da var.
Kılıçdaroğlu Gezi Parkı tutuklularını Gezi Parkı
Bunu hangi akla hizmetle söyleyebiliyor? Bütün bunların üzerine bunları gözümüze soka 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 yaptıktan sonra nasıl oluyor da çıkıp insanlar bize şunu söyleyebiliyor? Biz P K K ile yan yana değiliz, biz H D P ile yan yana değiliz diyebiliyor. Bütün bunların üzerine bir de kalkıp şöyle bir cümle sarf ediyor Kılıçdaroğlu. Hatta o videoda bulursam buraya koyacağım montajlayıp. Aynen şöyle bir cümlesi var. Türkiye'de suçlanan Selahattin Demirtaş Avrupa kararnamesinde, Avrupa İnsan Hakları'nda masum bulundu. Ve ona rağmen içeride tutuklu, tutuklu bulunduruluyor. Bunun için serbest bırakacağız. Bunun için orada durmaması lazım. Onun için suçsuz yere içeride yatıyor cümlesi var.
Biraz güçlendiriyor bazı H D P'li vekillerin, yani parti kimliğinden bağımsız açıklamaları oldu. Seçim sonrasına ilişkin yeni bir sayfa açılacak ya da işte e, terörist başının serbest bırakılacağı yönündeki bazı işte ifadeler, bunun üzerinden de e, Öcalan serbest bırakılacak iddiası miting alanlarında da e, dile getirildi.
Efendim o bizi ilgilendirmez.
Buna bir yanıtınız var mı?
O bizi ilgilendirmez efendim. O onların düşüncesi. Siz hukuk içinde hareket etmek zorundasınız. Sizin bakın akıl dışı gene söylemler akıl dışı. Bir kişinin hapisten çıkması için kanun çıkması lazım değil mi? Öyle değil mi? Kanun çıkmadan ben seni serbest bırakacağım nasıl diyebilirim? Hangi yetkiyle diyebilirim?
Ancak diyebilirim ki burada bir haksızlık var. Bu haksızlığın giderilmesi lazım derim. Eğer varsa bir yerde bir haksızlık söylerim. Bu haksızlığa kim muhatap olmuşsa siyasi görüşüne bakmaksızın haksızlığa kim muhatap olmuşsa evet burada bir yanlışlık var derim. Burada bir hata var derim. Bu hatanın giderilmesi lazım derim. Diyorum da zaten bunları. Yeni demiyorum ki. Gezi olaylarında içeride olanlar ne günahı var Allah aşkına bunların ya. Adam yurt dışından geldi buraya yargılanıyorum diye eline kelepçe içeriye attılar. Osman Kavala neden? Selahattin Demirtaş neden? Bütün bunları soruyoruz. Terör. Hayır efendim, hiçbirisi terörden ötürü mahkum olmadı ya. İsteğim var derim.
Selahattin Demirtaş'la Osman Kavala şu anda içeride değil dışarıda olmalıydı mı diyorsunuz?
Efendim, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Siz anayasanıza koymuşsunuz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne herkes uymak kararına herkes uymak zorundadır diye. Siz hukuk devleti misiniz? Evet. O zaman bırakacaksınız.
Peki.
Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Ya bu ülkede Anayasa Mahkemesi kararını alttaki hakim ben uygulamıyorum dedi. Yani anayasayı takmıyorum dedi. Kimin talimatıyla? Sarayın talimatıyla. Hani adalet vardı.
Şimdi bütün bunlar söz konusuyken, bütün bu diyaloglar söz konusuyken nasıl oluyor da insanlar bunları görmezden gelebiliyor? Üstüne üstlük Erzurum olayı, Sivas olayı. Sivas'ta da aynısı yaşandı. Sivas'ı öne sürmediler. Sivas'ı pek göstermediler. Arkadaşlar, biraz araştırmanızı tavsiye ederim. Bakın ben AK Partili değilim. Ben Recep Tayyip Erdoğan böyle sempatizanı bir adam da değilim. Ben daha düne kadar Recep Tayyip Erdoğan'a hayır iktidara gelmesin, tekrardan gelmesin diyenlerden bir tanesiyim. Ama maalesef ki, maalesef ki şöyle bir durum olmadı. İsterdim ki, gönlümden geçen şuydu. C H P teşkilatı keşke Muharrem İnce'yi, keşke Muharrem İnce'yi kendi bünyesine dahil edip H D P gibi bir H D P gibi bir şerefsiz kitleyle, lanet olsun ya, bu adamlarla koyun koyuna girmektense Kılıçdaroğlu'nu yanlarına çekip hep beraber yürümelerini tercih ederdim. Ama maalesef ki Kürt kardeşlerimizin belli bir kısmını yanlarına çekebilmek için, sempatizan halkı yanlarına çekebilmek için, özellikle Selahattin Demirtaş'ın sempatizanlarını yanlarına çekebilmek için maalesef ki böyle bir kulvara girdiler ki bunun da sebebi belli. Esasında bunun sebebi de İngiltere. Çünkü neden? İngiltere'den sürekli şu kadar milyar dolar, bu kadar milyar dolar gelecek diyorlar. İşte bunun sebebi zaten özerklik. Aynı zamanda Selahattin Demirtaş'ın zaten serbest bırakılmasıyla alakalı bir şartname. Zaten bunların üzerine ve aynı zamanda Savaş sanayimizin, petrol sanayimizin, gaz sanayimizin, nükleer santral sanayimizin gelişememesi amacıyla, yerli otomobilimizin gelişememesi amacıyla, ülkemizin belli bir noktadan belli bir noktaya yürüyememesi amacıyla zaten bu tarz vaatler verildiğini ben düşünüyorum.
Biz o projeyi durduracağız.
Ödemeyeceğiz.
Durdurun ya. Yatırımları durdurun.
Bizim işimiz Türkiye'ye eser kazandırmak.
Türkiye'de yatırım yapmaların önünü tamamen keseceğiz.
İzin vermeyeceğiz.
Yeni inşaatların hepsi israftır.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak.
Ya sizler farklı düşünüyor olabilirsiniz. Bunlar benim gözlemim. Benim şu yaşıma kadar ki almış olduğum tecrübe, yaşamış olduğum tecrübe. Kaç tane seçim gördüm ben, kaç tane başbakan, kaç tane cumhurbaşkanı gördüm. Ufaklığımdan şu yaşıma kadar. Ve bu tecrübelere nazaran da benim fikrim şu anda maalesef ki şu anki C H P'nin hiçbir şekilde Atatürk'ün izinden gitmediği ve aynı zamanda tamamıyla ülkemize kasıtlı olarak geriye gitmesi planlandığını ve aynı zamanda tekrardan I M F'ten gidip borç alınması gibi süreçlerin işleyeceğini düşünmemden kaynaklı tam bağımsızlık yolunda maalesef ki maalesef ki diyorum bakın Erdoğan'ı destekleyeceğim. Çünkü yerine geçebilecek, yerine koyabilecek hiç kimse yok. Bununla vesile olarak Ekrem İmamoğlu'nun ne olduğunu gördük. Bununla vesile nasıl bir esasında böyle döndüklerini gördük. Geri vites taktıklarını gördük. Yavaş'ın nasıl geri vitese taktığını gördük. Diğer insanların, Meral Akşener'in nasıl pervasızca ya onlar bizden değil, bizim onlarla ne alakamız var dediğini gördük. İnsanların gözüne soka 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 nasıl yalan söylediklerini gördük. İnsanların iç yüzünü gördük. Meğersem kötüden daha da kötüleri varmış, onu gördük. Meğersem kötüden daha da vahimleri varmış, daha da vatanını satacaklar varmış. Devletin savaş sanayisini çökertmek isteyenler varmış. Devletin, ya bir insanı sevmeyebilirsin. Bir insanı ne bileyim ee, ya diyebilirsin ya bu adamın düşünceleri bana uymuyor kardeşim. Ama belli başlı şeyleri de görmezden gelemez. Daha düne kadar bu adamlar araba nerede diyor. Ki hala fabrikası yok diyorlar. Ya Bursa Gemlik'e gidin kardeş. Bursa, Bursa Gemlik'te var. Onun da videosunu buraya koyacağım. Burada olacak yani. Bu, bu videomda olacak. Olmasını istiyorum çünkü. Gaz yok dediler. Gazın işte boru çektiler dediler. Rusya'nın gazını kullanıyoruz dediler. Uçaklara ne dediler? Uçaklar maket dediler. Gemiye ne dediler? Gemiye de maket dediler anasını satayım. Yani inanamıyorum yani. Duyduklarıma zaten inanamıyorum. Bir de o kadar saçma sapan şeyler. Bir de kağıt üretmişiz. Ya dünyanın en gelişmiş ülkesiyiz biz şu anda. Bir de bir kağıt çıkmış meydana. Kağıtta ne? Kendi kendine yazı üretiyor. Kendi kendine yazı çıkıyor kağıdın üstünde. Yazı belirginleşiyor. Düşünebiliyor musunuz böyle bir şey? Böyle bir teknolojiye sahibiz biz şu anda yani. Yani bütün bunları yapmışız. Zaten biz bütün bunları yaptıysak zaten bu iktidar devam etsin bu şekilde. Hiç önünü kesmeyin yani.
Ama maalesef ki bir soğan politikası, patates politikası, domates politikası, et politikası ile gidiyor şu anda. Ve maalesef ki pahalılığı öne sürerek, enflasyonu öne sürerek ülkenin savaş sanayiine neye ihtiyacı var? Yerli otomobile neye ihtiyacı var? Petrole neye ihtiyacı var? Ya buna kadar gitti iş. Ve en sonunda kıvırdılar. Döndüler, son bir haftadır da ne diyorlar? İHA SİHA bizim. Petrol bizim. Gaz bizim. Biz devamlılığını getireceğiz bunların diyorlar. Olursa daha iyisini. Ulan on gün öncesine kadar ağzınızdan hiç bunlar çıkmıyordu. Ne oldu? Ha, tutuştunuz tabii. Baktınız mitinglerde iktidar zaten aldı yürüyor. Ki en son bir milyon yedi yüz bin ki daha fazlası olduğunu söylüyor Avrupa şu anda iki milyon. Çünkü onlar da geri vitese taktılar şimdi. Yavaş yavaş takıyorlar çünkü iktidarın değişmeyeceğinin farkına vardılar. Ki bakalım değişecek mi değişmeyecek mi zaten on dördü on beşinde göreceğiz. Şurada ne kaldı? Sayılı gün hemen geçer zaten. Ona göre de bakacağız. Her zaman söylüyorum. Devletim ve milletim için en iyisi olması taraftarıyım. Biraz içimdekileri dökmek istedim arkadaşlar. Çok fazla yalan dolan var. Çok fazla manipülasyon var. Çok fazla provokatör var. Onun için iyi araştırmanızı tavsiye ederim birçok şeyi. Birbirine karıştırmamanızı tavsiye ederim. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Sporsuz kalmayın ve mazeret üretmeyin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımı takip ediyorsanız takip etmeyi ihmal etmeyin. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.